İstanbul Teknik Üniversitesi 2025 Tanıtım ve Tercih Günleri kapsamında Kahramanmaraşlı gençlerle bir araya geldi. Etki Oluştur, İz Bırak sloganıyla düzenlenen etkinlik, yoğun katılımla Mehmet Akif Ersoy Kültür Merkezi'nde gerçekleştirildi. Etkinliğe İstanbul Teknik Üniversitesi'nin değerli akademisyenlerinden Profesör Doktor Mustafa Kumral ve Doktor Öğretim Üyesi Numan Kılınç katıldı.
Burada Kahramanmaraşlı öğrencilerimizle bir araya geldik ve onlara İstanbul Teknik Üniversitesi'nin imkanlarını, büyüklüğünü anlatmaya çalıştık. İnşallah ben kendilerinin hepsini İstanbul Teknik Üniversitesi'ne davet ediyorum. Çünkü Türkiye'nin en eski, en köklü üniversitesi. Aradıkları her türlü imkanı burada bulabileceklerini tahmin ediyorum. Bunun yanında da 2 sene evvelki büyük bir depremden sonra bu çocukların bu başarıyı elde ederek bu puanları almaları beni ayrıca gururlandırdı. Kendilerini canı yürekten tebrik ediyorum. İTÜ her zaman Maraşlı öğrencilere kol kanat gelecektir ve onların en iyi şekilde yetişmeleri için elinden gelen her türlü desteği verecektir. Tekrar saygılarımı sunuyorum buraya davet ettikleri için ve beni dinledikleri için.
İstanbul Teknik Üniversitesi Mezunları Derneği olarak İstanbul Teknik Üniversitesi Maden Fakültesi Dekanımız Sayın Mustafa Kumral hocamızı Kahramanmaraş'a davet ettik. Geldi, üniversitemizi tanıttı. Öğrencilerimize üniversitemizin avantajlarını konuştu. Biz Kahramanmaraş'a gelerek bizleri şereflendiren hocalarımıza, bütün İstanbul Teknik Üniversitesi camiasına teşekkür ediyoruz. Kahramanmaraşlıların, öğrencilerimizin tercih etmelerinden büyük mutluluk duyacağımızı anlatmak istiyorum. Teşekkür ediyorum.
Katılımcı öğrencilere İstanbul Teknik Üniversitesi'nin eğitim sistemi, tercih edilebilecek bölümler, araştırma imkanları ve kampüs yaşamı hakkında detaylı bilgiler sunuldu. Program, Kahramanmaraş İstanbul Teknik Üniversitesi Mezunlar Derneği tarafından organize edilirken, etkinlik sayesinde öğrencilerin üniversite tercihlerini daha bilinçli şekilde yapmaları hedeflendi.
Bir üniversite düşünün, 2 milyar dolarlık bilgiyi üretime çeviriyor.
İstanbul Teknik Üniversitesi'ni daha yakından tanımak isteyen öğrenci ve veliler, akademisyenlerle birebir görüşme fırsatı da buldu. Etkinlik sonunda katılımcılara bilgilendirici broşürler ve hatıra fotoğraflarıyla keyifli anılar bırakıldı.